Serçava hatin. Sevgili arkadaşlar, ekranları başında bizleri izleyen değerli DEM Partililer, gönüllüleri ve dostları, hepinizi DEM Parti adına sevgi, saygı ve dostlukla selamlıyorum. Türkiye siyaset tarihi açısından aslında korkunç olaylarla dolu, hem bizi geçmişe götüren, hem bugüne dair çok önemli ipuçları içeren, hem de maalesef yarınla ilgili emarelerle dolu bir haftayı geride bırakıyoruz. Hem siyaset tarihi açısından, hem yargı, hem hukuk, hem özgürlükler, hem de demokrasi açısından baktığımızda tam da böyle bir haftayla karşı karşıyayız. Gelin birlikte bakalım ve 30 Haziran'dan başlamayı sizlere teklif ediyorum. 30 Haziran'dan bu yana Türkiye'de birçok kentte mültecileri hedef alan ırkçı saldırılar var. Nasıl başladı bu? Kayseri'de 7 yaşında bir kız çocuğuna taciz iddiası üzerinden alevlendirildi. Taciz mağduru Türk değil, Türkiye'li değil, Suriyeli diyerek bu Kayseri Emniyet Müdürü'nün açıklaması, yatıştırılmaya çalışılan bir utanmazlık silsilesi ardı ardına söyleme ve eyleme döküldü ve bir dizi olay çıktı ortaya. Önce Kayseri'de başladı, ardından Konya, Antep, Hatay, Bursa, Antalya ve Urfa'ya yayıldı ve bu saldırıların ardında yatan gerçeğin ne yazık ki taciz olmadığını biz tarihten çok iyi biliyoruz. Hangi tarihten biliyoruz? 6-7 Eylül'den biliyoruz, Maraş'tan biliyoruz, Çorum'dan biliyoruz, Sivas'tan biliyoruz. Ve dahi bu tür taciz ve istismar ve tecavüz karşısında kıllarını dahi kıpırdatmayanlardan biliyoruz. Çocuk istismarına tepki diye sokağa çıkanlar Antalya'da Suriyeli bir çocuğu, henüz 17 yaşında Ahmet Handan El Naif isimli bir çocuğu sokak ortasında öldürdü. Peki nedir bu? Yaşananları nasıl tanımlamak gerekiyor? Şunu hatırlatarak bakmak ve tanımlamak gerekiyor. O yüzden dünü, bugünü ve yarını ilgilendiren bir durum olarak da tanımlıyoruz biz bunu. Uzun zamandır iktidarından muhalefetine, medya kuruluşlarından sosyal medyaya kadar yoğun bir şekilde işlenen mülteci göçmen karşıtlığı ve hatta düşmanlığı ve bununla ilgili yapılan propagandanın bir sonucunu gördük. Öyle ki sosyal medyada bununla ilgili capsler, görseller yapıldı. Türkiye'de Suriyelilerin ne işi var diyenlere Türkiye'nin Suriye'de ne işi var, ne işi vardı, neden böyle bir politika yürüttü diye soran yurttaşlar var. Biz de buradan bu soruyu tekrar DEM Parti olarak yüksek sesle hatırlatalım.
Kayseri neresi? Kayseri Türkiye'de en fazla mülteci nüfusuna sahip 11 şehirden biri. Ve Türkiye Mülteci Konseyi'nin hazırladığı rapora göre o gün başlayan ve gece boyunca devam eden linçlerin ardından 107 dükkan yağmalandı, tahrip edildi, yabancı plakalı araçlar saldırıya uğradı, bazıları ateşe verildi. İfadelere göre bölge adeta bir savaş alanına benziyordu. Konseyin başkanı Doktor Hekmat yöneticilere sesleniyor. Biz de buradan bunu bir kez daha ifade edelim. Biz mültecilerin güvenliğini sağlamak için iktidar gerekli politikaları üretmeli diyor ve sorumluları, sorumluluk taşıyanları göreve davet ediyor. Hem Türkiye'de yaratılan bu iklimin hem de Suriye politikasından filizlenen bu kin ve nefretin sorumlusu bugün hükümet edenlerdir. Kendilerini bu sorumluluğa karşı duyarlı hissetmeye ve acilen önlem ve tedbir almaya bir daha davet ediyoruz. Bu sorumlulukla yüzleşmeye, mültecilere yönelik organize saldırılar karşısında toplumsal barışın, zaten mahrum olduğumuz bu toplumsal barışın daha fazla yara almaması için acil tedbirler geliştirmeye de davet ediyoruz. Sevgili arkadaşlar, bir haftaya bakalım dedik. Hadi 30 Haziran'dan başladık ve bizi düne götüren bir takım tarihsel olayları da hatırlatan, tesadüf olmadığını bir kez daha gözlerimizin önüne seren ve Kayseri'de yaşayıp pek çok yere yayılan bu linç silsilesinin ardından gelin 1 Temmuz'a bağlanalım. 1 Temmuz Türkiye'nin çok kıymetli çabalarla hazırladığı, imzaya açtığı, hatta ilk imzacısı olduğu ve 1 Temmuz 2021 itibariyle mecliste oy birliğiyle onayladığı İstanbul Sözleşmesi'nden bir gece yarısı Cumhurbaşkanı kararı ile çekilen ilk ve tek ülke olduğunun da yıl dönümü. Üzerinden 3 yıl geçti. Kadın Cinayetlerini Durduracağız platformunun verilerine göre sözleşmeden çıkılmasından bu yana en az 963 kadın öldürüldü. Yine Bianet Çetere'nin daha dün açıkladığı ve tespit edilebilen verilere göre son 6 ayda 19 kadın erkek şiddetiyle öldürüldü. Peki bu hafta başka ne oldu? Basın ve ifade özgürlüğüne de bakalım. 8 gazeteciye daha hapis cezası verildi. Yalnızca gazetecilik yaptıkları için, yalnızca gazetecilik faaliyetleri 6 yıl 3 ayla cezalandırıldı.
Elbette gazetecilerin yanındayız ama yalnızca gazetecilerin yanında değiliz. Onların da savunduğu halkın haber alma hakkının yanındayız ve bunu sonuna kadar savunmaya parti olarak da devam edeceğiz. Peki ne oldu başka? Açık Radyo'nun belli ki epeydir fırsat kullanıyor. Yayın lisansı iptal edildi RTÜK tarafından. Müthiş bir fırsatçılıkla. Peki Açık Radyo nasıl bir yayıncılık yapıyor? Bakalım ne diyor? Kainatın tüm seslerine, renklerine ve titreşimlerine açık bir radyo ve yayıncılık anlayışından bahsediliyor. Sizce böyle bir yayıncılık anlayışı kapatılabilir mi? Ya da herhangi bir lisans iptali bu yayıncılık anlayışının devam etmesini engelleyebilir mi? Engelleyemez. Açık Radyo hepimizin radyosu olmaya devam edecek ve kainatın tüm seslerine, renklerine ve titreşimlerine açık yayıncılıkla yapacak bunu. 2 Temmuz. 2 Temmuz Sivas katliamının 31. yıl dönümüydü. Devlet ve akıl verenleri ilk günden itibaren Madımak'ta yakanlara yakın durdu. Ne yazık ki. Cezasızlıkla sırt sıvazladı, zaman aşımı kararına ilk tepki hayırlı olsun oldu. Birlikte hatırlayalım. Yine bu hafta olanlarla devam ediyorum. Ve 2 Temmuz'da 31. yıl dönümünde halen bununla yüzleşilmemiş ve cezasızlık politikalarıyla sırtları sıvazlananların sayıları artmış olmasına rağmen bu mücadeleden vazgeçmeyeceğimizi, bunlarla yüzleşilene kadar, adalet sağlanana kadar da bu mücadelenin devam edeceğini, o gün yakılanlar şahsında, o canlar şahsında bir kez daha ifade ediyor ve onları da saygıyla anıyoruz. Yine bu hafta olanlarla devam edelim. Bir kez daha 10 Ekim Ankara Gar Katliamı davasında karar açıklandı. Tıpkı Kobani davasında olduğu gibi 10 Ekim Ankara Gar Katliamı davasında da tabiri caizse işi de beraat kararı çıktı. Nasıl oldu? Savunma Komisyonu'ndan alıntıyla ifade etmek istiyorum. Bu son kararla diyor avukatlar 10 Ekim Ankara Gar Katliamı ile ilgili. Yargı bir daha dosya kapağını yüzümüze kapattı. Oysa yıllardır kaldırdığımız her dosya kapağının altından devletin yüzünü görüyoruz. Gerçekler aydınlatılmadı, suç tanımı yapılmadı ve bütün sorumlular cezalandırılmadı. Mahkeme zabıtlarında ne yazarsa yazsın herkes gerçeği biliyor ancak bilmekle değil yargılamakla adalet gelecek. Demek ki mücadeleyi büyütmek ve adalet sağlanana kadar 10 Ekim Ankara Gar Katliamı 31 yıl geçmiş olmasına rağmen Sivas, Madımak tüm bunların birbiriyle bağlantılı ve aynı akıl verenlerin eliyle çıktığını bilerek, hatırlayarak mücadele etmek gerekiyor. Sevgili arkadaşlar, ekranları başında bizi izleyen değerli Türkiye halkları, maalesef bu toprakların örtbas edilmiş katliamlarla yüklü geçmişini yeniden hatırlıyoruz. Her güne neredeyse bir katliam düşüyor. Toplu mezar fışkırıyor. Binlerce kayıp insan, faili belli ama meçhul kabul ettirilmek istenen insan gömülü bu coğrafyada. Bugün 5 Temmuz, geçen 5 güne şöyle hızlıca birlikte baktık ve Türkiye'de yaşananlara hem siyaset hem yargı hem tarih hem toplum bağlamında hem de bellek tabii ki ve elbette mücadele bağlamında da. Önümüzdeki 5 güne ve bugüne bakalım. Bugün 5 Temmuz, bugün de Vedat Aydın yatıyor. Bugün yıllar önce, 33 yıl önce evinden alındı. 2 gün sonra maden yolunda işkence edilerek katledilmiş bedeni bulundu. 33 yıllık bir cezasızlık ve yine bir zaman aşımı. 10 Temmuz'da kim yatıyor? Önümüzdeki 5 güne bakalım dedik. Sevgili Ali İsmail Korkmaz. İktidarlar değişiyor. Bunu sıklıkla hatırlatmak durumunda kalıyoruz. Ama ne yazık ki bazı kesimlere dönük bazı politikalar değişmiyor. O yüzden diyoruz ki devlet ve akıl verenleri her zaman bu olaylarda sırt sıvazlamayı tercih etti. Biliyoruz ki hiçbirinin faili meçhul değil. Hepsinin faili belli. O yüzden hiçbirini unutturmayacağız. Unutturmamak bu mücadelenin en önemli parçalarından biri. Hepsinin takipçisi olacağız. Acımız, öfkemiz, tarihimiz ortak. Bu acıları ancak ortak mücadele ile sağlanabilecek bir adalet hafifletir. Şimdi bir yandan DEM Parti'nin gündeminde bunlar var ama öte yandan hayatın akışı ve zamanın ilerleyişi içerisinde bu mücadeleye dair de yeni eylem planları geliştirmek gerekiyor. Peki neyle boğuşuyoruz? Tüm bunların gölgesinde bırakılmak istenen ne? Yıllardır söyleye geldiğimiz üzere savaş politikalarının gölgesinde bırakılan işte işimiz, aşımız, emeğimiz ve bizden çalınanlar. Nasıl çalınıyor? Bakın, memleket yangın yeri, halkın cebi, sofrası, her şey yangın yeri. Yapılan açıklamaları hatırlatmak dahi istemiyoruz. Bu açıklamaların gerçeklikle uzaktan yakından bir ilgisi yok. Konuyla ilgili olduklarını düşündüğümüz bakanların yaptığı açıklamaların da gerçek hayatla ilgisi yok. Onlar tartışa dursunlar. Asgari ücret öyle mi olsun, böyle mi olsun? Asıl olması gereken bu ülkede işçilerin, emekçilerin Her şey hayat pahalılığından dolayı bir yangın yeri olduğunu, her şeyin bir yangın yeri olduğunu söylememesi. Yani bu ülkede işçiler yanıyor, emekçiler yanıyor, alın teriyle geçinmeye çalışanlar yanıyor. Milyonlarca insanı yoksulluk ve sefalete mahkum eden politikalarda ısrar ediliyor. Halkın geleceği çalınıyor, çocukların ve gençlerin geleceği karartılıyor. Bunun bir kader olmadığını biliyoruz. Ve DEM Parti olarak diyoruz ki bize dayatılan savaşa, ranta, talana, yolsuzluğa, sömürüye, açlığa, yoksulluğa, işsizliğe, tecride, ölüme, darbeye, hapishanelerde işkenceye, irade gaspına, cinsiyetçiliğe, kadın katliamlarına, doğa katliamına ve ekolojik yıkıma mecbur ve mahkum değiliz. Bunlara karşı birlikte mücadele edebiliriz ve bu gidişatı birlikte değiştirebiliriz. İşte o yüzden yakında epeydir konuştuğumuz ve nihayet planlayabildiğimiz ve sizlerle paylaşabileceğimiz hale getirdiğimiz bir kampanya başlatıyoruz. Özgürlük, eşitlik, demokrasi ve emek mücadelemizi ekmek ve adalet kampanyası ile güçlendiriyoruz. Herkesi kampanyamıza katılmaya ve bu mücadeleyi birlikte büyütmeye davet ediyoruz. Peki kimleri davet ediyoruz? Asgari ücretlileri, emeklileri, memurları, işçileri, köylüleri, çiftçileri, tüm emekçileri, başta kadınlar ve gençler olmak üzere adaletsizliğe uğradığını düşünen, böyle hisseden herkesi insana yakışır bir yaşamı mümkün kılmak, ki bunu mümkün kılmak yine birlikte olanaklı. Bunu mümkün kılmak için de ekmek ve adalet kampanyamıza katılmaya ve mücadeleyi yeniden hatırlatıyorum, birlikte büyütmeye davet ediyoruz. Kimlere karşı bu mücadeleyi büyütmeye davet ediyoruz? İşimize, aşımıza, özgürlüğümüze, alın terimize, emeğimize göz koyanlara karşı ekmek ve adalet kampanyasında buluşalım diyoruz. Ranta karşı adalet ve emek mücadelesi için buluşalım. Kamu yararını tamamıyla kendi faydacı rant anlayışına göre tanımlayan, böyle yorumlayan ve böyle politikalar üreten ve yıllardır bunu bir kadermiş gibi bize yaşatmak isteyen sisteme karşı ekmek ve adalet kampanyasında buluşuyoruz. Sosyal eşitlik ve adalet için, emeğin özgürleşmesi için bu buluşmaları çoğaltmak çok önemli.
Partimiz Ekmek ve Adalet kampanyasına ne zaman nerede start verecek? 19 Temmuz'da Mardin'in Kızıltepe ilçesinde vereceğiz startı. Ne ile veriyoruz bu startı? Kızıltepe'de yapacağımız tarım mitingiyle. Ardından Temmuz-Ağustos ayı boyunca da Mersin, Kocaeli, Iğdır, Ağrı, Antalya, Aydın, Manisa, İstanbul, Hatay, İzmir ve daha pek çok il ve ilçede emekçilerle buluşacağız. İlerleyen günlerde bunun daha ayrıntılı bir şekilde planlanmış halini de sizlerle paylaşacağız. Sözünü ettiğimiz iller ve bu iller dışında nereler olduğunu, tabii buna ilçeler de dahil, Merkez Örgütleme Komisyonumuz bu planlamayı tamamladığında daha detaylı bir şekilde sizlere açıklayacağız. Sevgili arkadaşlar, yine ekranları başında bizleri izleyenler, dikkatlerini bizlere yöneltenler, günlerdir DEM Parti olarak alanda, sokaklardayız. 3 Haziran'dan bu yana DEM Partililer, gönüllüleri ve dostları sokaklarda, yollarda. Son olarak Marmara ve Ege'den başlayan, Ankara, Adana, Batman, Diyarbakır güzergahını izleyen 3 Temmuz'da, dün değil önceki gün, Van'da eş genel başkanımız Tuncer Bakırhan'ın katılımıyla buluşan İradeye Saygı Yürüyüşü'ne start verdik. Peki neden yürüyoruz? Yürüyüşümüzün adından da anlaşılacağı üzere kayyumda ısrar edenleri halk iradesine hürmete davet etmek için yürüyoruz. Sandık sonuçlarına saygımız var diyenlere Kürtleri bu saygıdan muaf tutmaya devam edecek misiniz diye sormak için yürüyoruz. Yargımız hukuku değil, kanunu konuşturarak kayyum atadı diyen Sayın Cumhurbaşkanı'na tekrar soruyoruz. Kürtlere uygulanan hukukun adı, tanımı nedir? Kürt halkı bir tek AKP gibi sistem partilerine oy verdiğinde mi oyunu geçerli sayıyorsunuz? Ya da iradesi geçerli sayılıyor? Ya da iradesi saygı duymaya ya da saygıya değer görülüyor. Hatırlanacağı üzere 3 Haziran'da Hakkari Belediye Eş Başkanımız yerine kayyum atandı. Yine bir yargı kumpasıyla oldu bu. Yine eşi benzeri görülmemiş bir takım kumpaslarla gerçekleştirildi kayyum atama. Belediye Eş Başkanımız Mehmet Sıdık Akış yine 19 yıl 6 ay gibi korkunç bir hapis cezasıyla sırf kayyuma gerekçe yaratabilmek için, ki o bile gerekçe olamadı. Biliyorsunuz hakkında bir soruşturma açıldı. 2 günü aşkın süre gözaltında tutuldu, Van'da gözaltına alındı ve gözaltında bulunduğu süre boyunca açılan soruşturmayla ilgili kendisine tek bir soru dahi yöneltilmedi, ifadesi alınmadı. Aslında suç işlendi. Biz de bu konuya ilişkin savcılıkla ilgili suç duyurusunda bulunduk.
Olayı hatırlattık. 3 Haziran'dan bu yana yollardayız, alandayız ve iradeye saygıya davet ediyoruz dedik. Birçok kentten gelip Van'da buluşan, buradan Hakkari'ye doğru yola çıkan yürüyüş kolumuz 6 gün boyunca 40 derece sıcağın altında, hatta 40'ı aşkın bazen, günlük neredeyse 30 kilometre yol yürüyor. Buradan hepsini öncelikle DEM Parti olarak sevgi ve saygıyla selamlıyoruz. Yürüyüşümüz 6. gününde Hakkari'ye ulaşıp gasp edilen Hakkari Belediye'miz önünde basın açıklamasıyla son bulacak. Her durakta yeni buluşmalar gerçekleşiyor. Sivil toplum örgütleriyle, demokratik kitle örgütleriyle yüzlerce insan bir araya gelip iradeye saygı çağrısı yapıyor. Şimdi biz de DEM Parti olarak çağrımızı buradan bir daha yineleyelim. Bu utancı taşımak istemeyen tüm Türkiye'lilere sesleniyoruz. Ve Türkiye'deki vicdanlı insanlara sesleniyoruz elbette. Herkes durup bir an düşünsün lütfen. 21. yüzyılda dünyanın kaç ülkesinde insanlar kendi oylarıyla seçtikleri belediye eş başkanların yerine kayyum atanmasın diye gece gündüz o belediyelerin önünde nöbet tutuyor. Ya da dünyanın kaç ülkesinde insanlar 40 dereceyi aşan sıcakta veya eksilere düşen soğukta kendi iradelerine saygı, hürmet gösterilsin diye yürümek durumunda kalıyor. Ya da dünyanın kaç ülkesinde böyle kilometrelerce yol yürüyerek bir tür irade tanımazlığa karşı direnmek zorunda kalıyor insanlar. Lütfen bunu bir an düşünün, bir an. Herkes oturup düşünsün. Hakkari'de ne oluyor? Hakkari'de olanlar neden Ankara'da yaşayan beni de, İstanbul'da yaşayan sizi de, İzmir'de yaşayan ötekini de ilgilendiriyor? Niye herkesi ilgilendiriyor? Niye hepimizi ilgilendiriyor? Niye kayyum meselesi yalnızca DEM Parti'nin meselesi değil? Eğer bu soruları sormaya devam eder ve bu soruların yanıtları ile ilgili sorgulamaya, sahici bir sorgulamaya ve yüzleşmeye başlarsak, bunu yapabilirsek, işte o zaman bu kadar çok sorgulayan insanın iradesi karşısında Hakkari gerçekten kayyum rejimi için sonun başlangıcı olur. Biz bu konuda kararlıyız. Geri adım atmayacağız. Bulunduğumuz her alanda kayyum rejimine karşı mücadeleyi ve Hakkari'de ortaya çıkan halk iradesini nasıl sonuna kadar savunuyorsak, Van'da nasıl savunduysak, nasıl direndiysek, Hakkari için de aynı şekilde savunmaya, halk iradesine saygı ve hürmet için Ve bu iradeyi korumaya devam edeceğiz. Buradan bir kez daha DEM Parti olarak iktidara sesleniyoruz. İzahı mümkün olmayan bu utançtan Türkiye adına vazgeçmelisiniz. Ve sizleri bu ülkenin özgürlük, eşitlik ve demokrasisi adına bu utançtan vazgeçmeye davet ediyoruz. Hakkari Belediyesi'nde olması gereken kayyum değil, Sıdık Akış ve Viyan Tekçe'dir. Hakkari, tekrar ediyoruz, kayyum rejimi için sonun başlangıcıdır. Bu konudaki kararlılığımızı belirterek ve yeniden bu iradeye sahip çıkmak için yola düşen yürüyüşçüleri de selamlayarak hepinize katıldığınız ve bizi dinlediğiniz için teşekkür ederiz. Var mı sorunuz? Varsa alayım, yoksa basın toplantısını burada sonlandıracağız.
Pirsekî min hebû, DEM Partî li ser asayîkirina peywendiya nêwan Tirkiye û Sûriya çi dibêje, çi difikire yani?
Ser çi we got?
Asayîkirina peywendiya nêwan Sûriya û Tirkiye, DEM Partî çi difikire?
Peywendiya navbera Erdoğan ya muhtemel ku tê axeftin û Esad, hûn wê dipirsin. Niha derheqa Sûriyê de em çi difikirin ji xwe destpêka daxuyaniyê de me got û serî de heta niha em dibêjin. Em dibêjin ti tifaq, ti tifaq ne tenê li Sûrî, lê Sûrî beşek gelek girîngî ya polîtîka Tirkiye'ye bi salaye berdewam dike. Mixabin li ser hember pozîsyon standina Kurda hatiye avakirin. Ne têkiliyên dostanî bi Kurda re bê çêkirin hatiye avakirin. Tişta ku em dibêjin hem li vê derê hem li derdorên Tirkiye tişta ku bê kirin çi ye ji aliyê Tirkiye ve ew e ku çi li Başûr bê, çi li Rojava bê, çi li Bakur bê, çi li Rojhilat bê fark nake. Li her deverê divê tişta bê esasgirtin destpêkê ew e ku bi Kurda re têkiliyên dostanî carek dî peywendî bi Kurda re bê standin. Tê ji bîra me ku PYD li vê derê çawa çêbî Tirkiye mazûbaniya PYD kir. Hevserokê PYD çend cara hat vê derê wextê xwe de. Kîj wextî de hat? Wextê pirsgirêka Kurd dixwestin bi awayekî dil xwe de demokratîk bê çareserkirin wî wextî. Bangawaziya me ew e ku polîtîkayên li Sûriyê tê meşandin ji aliyê Tirkiye ve ne Û dijminatiya Kurda an jî dijbertiya Kurda esas negire, şûna vê îca divê dostanî bi Kurda re bê dayîn û bi vî rengî nêzîk bibin.
Biborin li ser meşa Colemêrgê jî Eger bi Kurdî.
Belê. Meşa Colemergê bilanê Meşa Colemergê hûn zanin weke min gavka dî jî gotî bi Tirkî jî min got ji 3 Hezîranê heta niha kesên ku dengê xwe dane Partiya Demê, kesên ku dixwazin xwedî demokrasiya Tirkiye derkevin, hin dostên Partiya Demê jî ne Partiya Demê tenê nameşê li wê derê, hin dostên Partiya Demê jî bi ware ne kesê meşvana re dimeşin. Em ji bo çi dimeşin? Em dibêjin divê hurmet bê girtin ji bo dengê Kurda, ji bo raya Kurda, ji bo îrada Kurda. Kurd jî weke hemû kesên ku li vî welatî dijîn, weke hemû welatiyên Tirkiye çûn ser sindoqa 31 Adarê îrada xwe derxistin holê. Li gor îrada ku li Colemergê derketiye holê, hevserokên hevşaredarên Colemergê Viyan Tekçe ye û Mehmet Sıdık Akış e. Xwestin çi bikin? Sıdık Akış xwestin binçav kirin ji wanê çima xwestina çi bû ew? Ji raya giştî re welê nîşê bikin ku Sıdık Akış sûcek gelek mezin kiriye û di roja wî binçav de digirin û nizanim çend sala derheqa wî de dozek heye. Navbera her duruşmê wî de heta ku hatiye girtin, herî kêm di heyv bûriye, piştî ku bûye hevşaredarê Colemergê, ev dosya ku derheqa wî de vekirî hatiye hiştin û ti astengî jê re dernexistiye dema ku weke namzed serlêdana xwe kiriye û hatiye dosya wî hatiye nirxandin, ti asteng jê re dernexistine, dosya wî qebûl kirine. Hiştine ku bibe hevşaredar, dawiyê radibin dibêjin na wala em qebûl nakin. Ê nexwe ev tê wê manê, mana çi? Ku hûn îrada gelekî nas nakin. Ew gel kî ye? Gelê Kurd e. Serokkomar çi dibêje? Dibêje me qanûna nekir, me hiqûqê kir. Ev biryar bi vî rengî hat standin. Em jî ji vê dê carek dî bangewazî dikin û dipirsin. Dibêjin ev hiqûqa çi ye hûn li hember Kurda, hûn li dijberî Kurda didin meşandin. Kesek ku vî tiştî bi vî rengî hatiye ziman, berpirsiyarê Valakirina naveroka vê cumleyê. Ev yek. Ya di doyê em çima dimeşin carek dê em bêjin. Em ê heta ku îrada gelê Colemergê bê naskirin, bê navber tekoşîna xwe berdewam bikin. Em bi biryar in, ev seknek bi biryar e, ev bi roja ye li ber hemû şaredariyên erdnîgariya Kurdistanê nöbet tê girtin. Ev tiştek ne normal e. Ev tişta hanê dibe normal newê hesibandin. Kîj welatê dinyayê de niha kesên ku dengê xwe şixulandine, raya xwe şixulandine, îrada xwe derxistine holê û ser de heyv û roj bûrîne, ji bo ku qeyûm newê avêtin ser îrada we, diçin ber şaredariyê xwe nobetê digirin. An jî 40-45 derece germî heye niha erdnîgariya Kurdistanê de. Li wê germê de rê ve diçin. Çima? Ji bo ku xwedî îrada xwe, mafê xwe û xwedî wekheviya wî welatî derkevin. Divê em vî dengî bilind bikin û divê em qebûl nekin ku hem ji bo Tirkiye divê ew yek newê qebûlkirin, hem ji bo hiqûq û demokrasî û wekhevî û edalet û azadî û dema em behsa va tişta dikin ji bo Tirkiye ne tiştekî normal e ev tabloya ku derdikeve holê, hem jî hûn nikarin bi vî rengî ev dönema sisêye berdewam bikin. Ev rejîma hanê îflas kiriye. Çawa îflas kiriye? Bi dengê vî gelî bi xwe. Heger gelê Kurd ji qeyûma memnûn biya, qeyûma bixwesta, wî dengê xwe ev qas bilind neda Dem Partiyê. Ger ev qa xwedîderketinek mezin ji bo partiya Demê heye, divê hemû kes jî li hember vê hurmetkê bigire. Spas dikim pirsêna we xilas bibin ji bo beşdarbûna we û ji bo temaşekirina we jî gelek spas her hebin mala we ava be.